Merhaba arkadaşlar. Yeni bir günde yeni bir konuyla beraberiz. Konularımız yavaş yavaş ilerliyor. Sıfırdan öğrenen arkadaşlarımızın defter edinmelerini tavsiye ediyorum. Böylece kendi kaynaklarınızı oluşturmuş olursunuz. Ayrıca herhangi bir iş yaparken de videoları dinlerseniz pekişmiş olur konular. Bir de sizi dinleyecek birine öğrendiklerinizi anlatırsanız kalıcı bir bilgiye sahip olursunuz arkadaşlar. Tabii kutsi bir yola girdik. İlahi beyana muhatap olmak için çabalıyoruz. Çok heyecanlı değil mi arkadaşlar? Rabbim mutlaka bize yardım edecek. Çünkü Rabbim bizim içimizdeki heyecanımızı, niyetimizi, onunla konuşur gibi Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek istediğimizi çok iyi biliyor. Allah yardımcınız olsun. Gayret sizden, yardım Rabbimizden. Evet, bugün Arapça cümle tahliline başlıyoruz. Bunu Türkçemizdeki cümleyi ögelerine ayırma gibi düşünebilirsiniz. Çok kolay. Püf noktalarını öğrendiğimizde zorluk kalkacak inşallah. İ'rab nedir? Bununla başlayalım. Cümle içindeki kullanımına bağlı olarak veya başlarına gelen bir edattan dolayı kelimelerin sonlarında görülen harf veya hareke değişikliklerine i'rab denir. Ali geldi dediğimizde geldi yüklem ya arkadaşlar. Ali özne. Arapçada özneyken son harfin harekesi başka oluyor, nesneyken başka oluyor. İşte bu kelimelerdeki hareke değişikliğine i'rab diyoruz. Kelimeler i'rab yönüyle ikiye ayrılıyor. Murab ve mebni. Konuyu önce isimlerde, ilerleyen derslerde de fiillerde işleyeceğiz. Şimdi murab isme bakalım. Sonunda i'rab özelliği açığa çıkan kelimelerdir. Hareke ve harfle olur. Hareke ile i'rab nasıl olur? Hep beraber göreceğiz şimdi. Cümledeki konumuna göre isimlerin harekesi değişir. Bu değişiklik zamme ile olur, fetha ile olur, kesra ile olur. İsmin son harfinin üstüne konan ötre adı ile bilinen u, ü sesi veren harekeye zamme diyoruz arkadaşlar. Bakın, el galemü. Şuradaki ü var ya arkadaşlar. Bu ötreye zamme deniliyor.
Fetha'ya bakalım. İsmin son harfinin üstüne konan, üstün adıyla bilinen EA sesi veren hareke fetha arkadaşlar. El galeme derken ki şu üstün var ya arkadaşlar, işte buna fetha deniyor. El kitabe derken ki şu üstüne fetha deniyor. Kesra, ismin son harfinin altına konan, esre adıyla bilinen i sesi veren hareke. El galemi, el kitabi. Örneklerimize bakalım şimdi. Kalem isminin her üç durumunu görelim. Üç durumdan kasıt el galemü, el galeme, el galemi. Ketebel galemü derken kalem yazdı demiş oluyoruz. Burada el galemü isminin son harfinin harekesi ötre olmuş. Ve kalem yazdı dediğimizde kalem ismi ketebe fiilinin öznesi. Öyleyse ne diyoruz? Arapçada özne olan bir kelimenin son harfinin harekesi ötre olmuş oldu. Ra'aytül kaleme derken kalemi gördüm. Burada kalem kelimesinin son harfinin harekesinin üstün yani fetha olduğunu görüyorum. Ve kalem kelimesi ra'aytü fiilinin nesnesi. Demek ki Arapçada ne diyoruz? Bir kelime nesne olduğu zaman üstün yani fetha almış oluyor. Üçüncü cümleye bakalım. Ketebtü bil kalemi derken kalemle yazdım demiş olduk. Kalem kelimesinin son harfinin harekesinin esre yani kesra olduğunu görüyorum. İşte arkadaşlar bu kesranın sebebi şuradaki harfi cerden dolayı. İsmin başına harfi cer geldiği zaman kelimenin son harfinin harekesi esre yani kesra oluyor. Kalem kelimesi özneyken ötre yani zamme, nesneyken üstün yani fetha, harfi cer geldiğinde esre yani kesra almış oldu. Şimdi de Allah isminin her üç durumunu görelim. Allahü, Allah'e, Allahi şeklinde olmuş olacak. Evet. Birinci örneğimiz Yerhamullahu ibadehü derken Allah kullarına merhamet eder demiş olduk. Rahime merhamet etti. Yerhamü merhamet ediyor. Merhamet eden kim? Allah. Demek ki yerhamü merhamet ediyor fiilinin öznesi Allah ve Allah isminin son harfinin harekesi ötre yani zamme oldu. Bakın burada ibadehü terkibini de inceleyelim arkadaşlar. Onun kullarına merhamet eder. Kime merhamet eder? Onun kullarına. Öyleyse buradaki ibade kelimesi yerhamü fiilinin nesnesi oldu.
Dolayısıyla arkadaşlar kelimenin son harfinin harekesinin üstün yani fetha olarak geldiğini görüyoruz. Şimdi üçüncü cümlemize bakalım. İnnallâhe gafurur rahime derken ne dedik? İnne muhakkak demekti hatırlarsanız. Muhakkak ki Allah çok affeder, çok merhamet eder demiş olduk. Yukarıda şunu söylemiştik arkadaşlar. İsimler cümledeki konumlarına göre veya başlarına geldiği herhangi bir edattan dolayı harekeleri değişebilir. İşte arkadaşlar inne böyle bir edat. Bakın Allah isminin son harfinin harekesini üstün yani fetha yaptı. Şimdi üçüncü cümlemize geçelim. Emin billahi. Allah'a iman et. Emene iman etti. Emin iman et. Kime iman et? Billahi. Allah'a. Derken arkadaşlar bakın Allah lafzının başına B harfi cerri geldi. İşte bu B harfi cerri Allah lafzındaki H'nin harekesini H şeklinde esre yani kesra yaptı. Bu üç cümlede de arkadaşlar görüyoruz ki Allah kelimesinin son harfinin harekesi değişti. Özneyken ötre oldu. Başına bir edat geldiğinde fetha üstün oldu. Harfi cer geldiğinde esre kesra oldu. Ne diyoruz? Allah lafzı muraptır. Çünkü her üç harekeyi de almıştır. Şimdi harf ile iraba bakalım arkadaşlar. Harf ile irab vav, ya ve elifle oluyor. Buna kısaca vay falan diyebilirsiniz. Bunlar ayrıca bildiğiniz gibi met harfleri yani uzatma harfleri arkadaşlar. İkil isimlerde elif ve ya, çoğul müzekker isimlerde ya ve vav harf ile irabın göstergesi arkadaşlar. Konusu geldiğinde örneklerini vereceğiz arkadaşlar. Şimdi mebni isme geliyorum. Murab neydi? İsmin son harfinin harekesinin değişmesi muraptı. Mebni ise arkadaşlar hareke değişikliğine sahip olmayan isim demek. Şimdi bunu örneklerimizde görelim. Gale dedi demekti. Men ra'e gören kimse dedi. Men arkadaşlar tıpkı ellezi, ellezine gibi bir ismi mevsul. Bu da yine kimse ve kimseler anlamına geliyor. Yanındaki fiili isim yapıyor. Hatırlarsak ellezi ve ellezine de o şekilde söylemiştik. Bu da aynı şekilde. Ra'e gördü. Şimdi men kimse demekti. Kimse gördü demiyorum da arkadaşlar. Gören kimse şeklinde isim yapıyorum. Dedi. Öyleyse Bu gale dedi fiilinin öznesi ne arkadaşlar? Men değil mi? Gören kimse dedi. Ebün baba, ebi şuradaki ye benim demekti hatırlarsak. Benim babamı gören kimse dedi. Bakalım ne demiş? Hüve o ebüke, senin babandır. Evet, şimdi konumuza gelelim. Buradaki men arkadaşlar özne olmasına rağmen harekesi men cezimli kaldı bakın. Oysa özne olduğunda Arapçada son harfinin harekesi ne oluyor demiştik? Ötre yani zamme oluyor demiştik. Ama burada cezim şekilde kaldı, değişmedi. İkinci cümlemize bakalım. Ehibbü, severim. Habbe, sevdi. Ehibbu, severim. Men yuallimuni. Şurada sondaki ye yine bana, beni anlamına geliyordu. Alime, bildi. Alleme, öğretti. Yuallimü, öğretiyor. Bana öğreten kimseyi severim. Seven kim arkadaşlar? Ben. Özne ben değil mi? Peki kimi severim? Bana öğreten kimseyi. Ne oldu? Men burada nesne oldu. Peki Arapçada nesne olduğunda kelimenin son harfinin harekesi ne oluyordu? Üstün yani fetha. Bakıyorum mene değişmiş mi? Değişmemiş. Oysa fetha olmalıydı. Cümleyi tamamlıyorum arkadaşlar şimdi. Men yuallimunul ilme. Neyi öğreteni seviyormuşum arkadaşlar ben? İlmi öğreteni seviyorum. İlmi öğreten, neyi öğreten? İlmi öğreten. Bu bir nesne. Ve ben burada nesne alametini görüyorum. Çünkü ilim kelimesinin son harfinin harekesi üstün yani fetha olmuş. Öyleyse arkadaşlar buradaki men ehibbü fiilinin nesnesi harekesi değişmedi. İlim kelimesi yuallimü fiilinin nesnesi harekesi değişti. Yuallimuni fiilinde arkadaşlar ni derken aslında bana öğretiyor. Kime? Bana derken ni ismi de nesne. Ancak burada da bakın herhangi bir hareket değişikliği görmüyoruz. Yani nesne alameti olan üstün fethayı görmüyoruz burada da. İlim kelimesi murab, ni kelimesi mebni diyoruz o yüzden. Tıpkı men kelimesinde olduğu gibi. Evet, üçüncü örneğimize gelelim. El-daytü, verdim. Ata, verdi demek arkadaşlar. E'teytü, ben verdim. Evet, neyi verdim? E'teytül caizete. Ödülü verdim. Bakın neyi? Ödülü. Nesne oldu bakın. Neyi, kimi soruları nesne. Kelimemizin son harfinin harekesine bakalım. Üstün yani fetha geldi. İlâ men neceha. Şimdi men kimse demekti. Neceha başardı. Başaran kimseye ödülü verdim. İla, e, a, e doğru, a doğru anlamlarına geliyordu. Başaran kimseye ödülü verdim. Evet. Şimdi bakın ila harfi cer.
Bunlar ileriki derslerde görülecek arkadaşlar ayrıntılı bir şekilde. İla men ismi mevsulünün önüne geldiyse bunun harekesi aslında ne olmalıydı? Billahi, oradaki B Allah lafzındaki H'nin harekesini kesra yaptı. Öyleyse harfi cer ismin harekesini kesra, esre yapıyor. Men demek ki esre olmalıydı ama olmamış. Öyleyse men olması gereken harekeyi almadığına göre bu da nedir diyoruz? Mebnidir. Çünkü değişiklik olmamış. Men cezimli bir şekilde gelmiş diyoruz. Özne olduğunda ötre yani zamme olmadı. Nesne olduğunda üstün yani fetha olmadı. Başına ila harfi ceri geldiğinde esre yani kesra olmadı. Olduğu gibi kaldı. İşte bu nedenle men kelimesine mebnidir diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Arapçada murab olmak esas. Yani harekelerin değişmesi esas. Eğer kelime özne ise öznelik işareti olan ötreyi gösterecek. Nesne ise nesnelik işareti olan fetayı, üstünü gösterecek. İsmin yanında harfi cer varsa esre yani kesrayı gösterecek. Esas olan bu. Murab olmak, harekeli olmak esas. Mebnilikte ise arkadaşlar kelime yapısı itibariyle mebni ya da sonradan kazanmayla mebni oluyor. Şimdi yapısı itibariyle mebni olanları şöyle bir görelim. Tabii biz bunları ileride tek tek işleyeceğiz arkadaşlar. Sadece şöyle bir kulağımıza kar suyu kaçırmış olalım. Aşina olalım meseleye. Zamirler, işaret isimleri, ismi mevsuller, soru isimleri, isim fiiller, bazı zarflar yapısı itibariyle mebni olan kelimeler. Sonradan mebni olanlar ise 11-19 arası bileşik sayılar, 12 hariç, cinsini nefyeden la'nın ismi, bazı münadalar, yön isimleri, tamlama halinde olmayan bazı isimler, ba'dü, hasbü, gablü, gayru gibi. Bunları işleyeceğiz tabii arkadaşlar. Şöyle bir kulağımıza kar suyu kaçmış olsun. Evet, şimdi biraz önce dedik ki arkadaşlar biz Arapçada aslında bugün cümle tahliline başlıyoruz. Cümlenin yüklemi, cümlenin öznesi, cümlenin nesnesi, bunlara başlıyoruz dedik. Türkçemizdeki cümle ögelerinin Arapça karşılığı ne? Onlara bakacağız tek tek. İsimlerde i'rab üç şekilde adlandırılıyor. Merfu, mansup, mecrur. Merfu isim nedir? Merfu isim Türkçemizdeki özneye karşılık gelir ve ismin ref hali denir arkadaşlar. Ve ref halinin Alametleri ise hareke ile ve harf ile olur. Şimdi aklımıza şöyle bir soru gelebilir. Zaten biz özneye merfu diyorsak bu ref halinde ne oluyor? Yani tekrar bir kelime öğrenmeye, tekrar bir şey söylemeye ne gerek var diye düşünüyor olabilirsiniz. Bunun sebebi şu: merfu genel isim. Merfuluk işaretini gösteren harf ya da harekeler ise ref halini temsil ediyor. Şimdi harekeyle olan kısmına bakalım. Tekil isim, kuralsız çoğul ve müennes çoğullarda son harfinin harekesi ötre zammedir. İşte ref hali zamme olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi örneklerimize bakalım. Ahmet geldi. C.E. Ahmedü. Bakın Ahmedü derken geldi yüklem, Ahmet özne. Öyleyse C.E. yüklem yani fiil. Bunun öznesi Ahmedü. Bakın sonda ne var arkadaşlar? Ötre var değil mi? Ahmedü merfudur, öznedir. Zamme ile ref olmuştur. Ne ile merfu oldu bu? Zamme ile merfu oldu. Evet. İkinci cümlemize gelelim. C.E. ricalün derken burada sondaki harfimizin harekesi ötre. Öyleyse bu fiilin öznesi adamlar. Bu racülün merfu isim. Yani ref hali zammediyorum. Evet. Üçüncü örneğimize gelelim. Caet Müslümatü. Müslüman kadınlar geldi. Caet. Şu sondaki T var ya arkadaşlar. Bu neyi gösteriyordu? Bu fiilin müennes bir varlığı işaret ettiğini gösteriyordu. Müslimatü. Öyleyse şuradaki sondaki ötre kadınlar kelimesinin özne olduğunu gösteriyor. Ref alameti ötre diyor. Şeklinde tahlil yapmış olduk. Evet, şimdi en sevdiğimiz yere geldik. Ayetlerden örnekler değil mi? Furkan suresi 30. ayete bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve gâler Rasulü. Rasul kelimesinin son harfinin harekesi ötre. Yani zamme olmuş. Merfu isim yani öznedir. Ref alameti zammedir. Peygamber dedi. Ya Rabbi, ey Rabbim, inne. İnneyi artık biliyoruz değil mi? Ezberledik. Muhakkak. Gavmi. Şuradaki y'yi de ezberledik değil mi arkadaşlar? Benim demekti. Muhakkak benim kavmim. Kavmi ittehazü. Edindiler. İttehaze edindi. İttehazü edindiler. Hazel Kur'an'ı. Haze hatırlayalım işaret ismiydi. Ve hazihi şeklinde gelince müennesi, hazel şeklinde gelince müzekker bir ismi temsil ediyordu. Ve şunu hatırlayalım. Kur'an kelimesini müzekker olarak alıyorduk.
Bu Kur'an'ı edindiler. Mehcuran, hecera hicret etti, terk etti. Mehcuran ismi mef'ul oluyor arkadaşlar. Terk edilmiş. Bu Kur'an'ı terk edilmiş edindiler demiyoruz da terk edilmiş saydılar şeklinde anlam veriyoruz arkadaşlar. Ali İmran suresi 72. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Ve galet daifetü. Galet. Şuradaki T neydi? Evet, müennes bir varlığı temsil ediyordu. Seslerinizi duyuyor gibiyim. Daifetündeki T'den müennes bir varlığı da görmüş oldum hemen. Şimdi konumuza geliyoruz. Ne diyorum? Daifetün kelimesi merfu bir kelimedir. Yani öznedir ve ref alameti zamme ötredir diyorum. Hemen meal verelim. Bir taife dedi. Nekra bir ismin başına bir ekliyorduk meal yaparken hatırlarsak. Min ehlil kitabi. Kitap ehlinden bir taife dedi. Eminü, iman edin. Emene, iman etti. Eminü, iman edin. Neye iman edin? Billezi unzile alellezine amenü. İman eden kimselere indirilen şeye, indirilene iman edin. Veçhen nehari. Sabahın ilk vakitlerinde iman edin. Vekfiru, inkar edin. Ahirahü. Onun sonunda, gündüzün sonunda inkar edin. Leallehum yerciun. Umulur ki dönerler. Tabi bu neyden? Dinlerinden dönerler. Ali İmran suresi 35. ayete gelelim. Bismillahirrahmanirrahim. İz. İz neydi? Hani bir zamanlar, o vakit anlamına geliyordu. Galetim raatü İmrane. Buradaki imraatü'deki tü bana özne olduğunu gösterdi. Ref alameti zamme. Arkadaşlar ben burada size bir püf noktadan bahsedeceğim. Bakın gale dedi anlamına gelen müzekker bir fiili temsil ediyor. Galet ise yine dedi anlamına gelen müennes bir fiili temsil ediyor. Burada geçişten dolayı galeti dedik arkadaşlar. Aslında bu fiil galet. Nisa suresi 23. ayetimize bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hurrimet aleyküm. Harame haram kıldı. Hurrimet haram kılındı. Bakın haram kılınan şey müennes bir şeyi gösteriyor değil mi? Çünkü fiilimize T gelmiş. Demek ki müennes bir varlık haram kılındı. Aleykümdeki ala üstünde, üzerinde anlamlarına geliyor. Ancak EA anlamları vererek tercüme yapıyoruz.
Size haram kılındı. Şimdi size ne haram kılındı? Onlara bakalım arkadaşlar. Ümmehâtüküm ve benâtüküm ve ahavatüküm ve emmâtüküm ve halâtüküm ve benâtül ahi ve benâtül uhti şeklinde haram kılınanları Rabbimiz sayıyor. Arkadaşlar, ayeti kerimemize baktığımızda şu sonlardaki harfin müennes geldiğini ve zamme geldiğini görüyoruz. Öyleyse ne diyoruz? Bu kelimelerin hepsi merfudur, yani öznedir ve ref alameti zammedir diyoruz. Evet, ayetimizi kırık meal yapmış olduk. Dersimizle ilgili yorum yapalım. Paylaşmayı unutmayalım. Abone değilsek de abone olalım. Rabbim hepimizden razı olsun, hepimizin yardımcısı olsun. Hayırlı günler diliyorum.